Selam dostum. Yeni bir oyunla karşındayım. Oyunumuzun adı Shrek iki.
To jump on the lily pad, hit the control key or your right mouse button while you're running forward.
Bizim koca adam Shrek ve bizim koca adam ve eşekçik burada. Bak eşekçik. Eşekçik ne haber? Ne yapıyorsun burada? Hadi gidelim. Beni takip et eşekçik. Hadi sen de gel. Bak orada duruyor.
I need more coins.
Bu kocaman adamı o yapraklar nasıl taşıyor ama? Şaşırıyorum ben de. Lan eşekçik bak oradasın. Sen benim adamımsın.
And check out your Farquaad punching bag. Give it the old one, two.
Sihirbaz mısın lan sen? Nereden çıktın öyle?
Wham, bam, poo, ha, and rake in your reward. Punch his face by clicking your left mouse button.
Sihirbaz mısın lan sen? Eşekçik bana diyor ki bunu patlat. Bundan altın çıkacak. Bak bak sen. Eşekçiğin resmi var paranın üstünde. Sen var ya sen az değilsin bak. Şu tipe bak. Tipe bak. Meymenet suratlı.
Uh, you see a high ledge that's just out of reach?
Hadi gel eşekçik beni takip et.
Run up to it and you'll climb up. Or if you jump here, you can grab a hold of them vines.
Hmm, buradan karşıya gideceğim. Tamam eşekçik.
Uh.
İyi de nasıl buraya tutunacağım ben? Şöyle tutun dostum.
All right, looking sharp. Now use your left and right arrows to shimmy along the vine.
Tarzan, Tarzan. Bizim Shrek iplerden
When you're ready to drop off, hit the down arrow. Hey, shoot.
sal kendini dostum. Hmm.
To make it over to That dilapidated bridge, you'll need to do a double jump.
Biraz daha Geliyormuşum oraya.
Just click your right mouse button twice. Here's the trick to double jump.
Bak şu paralara.
The right mouse button once to jump, and then when you're at the highest point of your jump, click the right mouse button again.
Hepsinin üstünde bizim eşeğin resmi var.
You'll see it's easy when you get the hang of it. Hey,
Geç bunlara dostum. Seni bekleyeceğim ben. Zaten şuradan karşıya geçeceğim böyle. Bir de böyle. Şu paraları mı toplayacağım eşekçi? Sen nasıl gittin lan oraya? Manyağa bak. Dağdan mı indin? Hayır, oradan inemezsin. Yüzme mi biliyorsun lan sen? Neyse.
see all those crates? You can smash them to toothpicks by clicking your left mouse button.
Topla şunları moruk. Burada soru işareti var. Sandık var. Patlatalım bunları.
Yeah.
Para çıktı. Topla şunları dostum. Hadi bakalım.
Oh, look, look, there's a four-leaf clover.
Hmm.
But you're gonna have to get that later.
Orada bir yonca var.
Can't reach it from here, believe me.
O yoncayı almam lazım. Gidelim o halde. Bak ya. Kocaman adamı bu küçücük yaprak taşıyor.
Jumping on that sparkly lily pad will fly you right over those nasty briars.
Ama yaprak da bayağı kalınmış. Oo, ne oldu öyle? Dostum, nereye geldim ben? Bu da ne böyle?
Punch through those boards with your left mouse button.
Önümüze engeller koymuşlar yine ya. Esneme lan. Manyak. Kır şunu işte. Nasıl da kırıyor. Parçala. Süpersin adamım.
Keep your eyes peeled for those hero bars, Shrek. They'll give you a health boost.
Lan eşekçik. Ne diyorsun yine?
And a nuke
Tipe bak, tipe tipe. Manyak. Şuradan karşıya mı zıplayacağım ben eşekçik? Hop. Uç bakalım. Uçtu bizim reis. O yapraklar neden var orada? Aa, peri.
Hey, I'm Roy, your safe fairy.
Bu ne biçim peri lan?
If you see me flying around, run up to me and I'll save your game.
Mini etekli adam. Hem de başı kel.
Really sparks your sense of wonder.
Tipe bak. Manyak.
You save.
Seni bir döveyim mi dostum? Aa, kaydetti. Bu peri oyunu kaydediyormuş demek ki. Anlaşıldı moruk.
Stand in front of this lever and hit your left mouse button to pull it.
Çek şu kolu dostum. Vay, köprü açılıyor. Köprü uzadı. Karşıya gitmemizi sağlıyor. Gidelim o zaman dostum.
Break through those boards to get that four-leaf clover.
Oo.
Usually you have...
Geç dostum bunları. Aa, yoncayı gördüm sanki. Bizim yonca burada işte. Parçala dostum bunu. Bunu da. Ve yoncamız burada. Alalım o zaman.
I'm feeling lucky.
Yoncamızı aldık. Aşağı ineceğiz dostum.
Shrek, look! It's the F G M drive-thru where they sell magic potions and whatnot.
Bu da ne böyle?
They've been popping up everywhere.
Bak asıl gerçek peri o işte.
You've seen the commercials, right?
Come on over to F G M Potions and Notions for the finest in saucical paraphernalia.
Ho, ne haber moruk?
Introduce Frog Nog Supreme. Watch your enemies croak before your eyes.
Hmm. Kurbağaya dönüştü.
forty week sleeping gas for a knockout of a knockout. May cause headache and limb loss.
Bu da uyuyor.
Or take their breath away with the repellent to repel all others.
Bu ne işe yarıyor?
Be O noxious. Make big problems into microscopic solutions with itsy bitsy dust.
Oo, canavara dönüştürüyor o da.
Now guaranteed two percent reliable free.
Bunların hepsi iksirmiş.
Having a bad hair day?
Anlaşıldı pericik.
Unsightly blemishes? Try my See Me Not Invisibility Cream. Now available in new visible jars.
Boş kavanozu neden gösteriyorsun ki?
And let's not forget love's sweetest delights.
Hmm.
One taste will melt the most brittle of hearts.
İstemiyorum. Olamaz.
Supplies are limited.
Aşık oldu ona.
Please call ahead. They don't call me fairy godmother for nothing. Visit your local F G M potion.
Geç pericik, geç ya bunları. Bakalım bu ne işe yarıyor?
We should stock up for the road.
E?
Welcome to F G M, where your troubles are our business.
Vay, burada bir sürü iksir var. Burası bakkalmış. Ama bizim paramız yok ki. yirmi kuruşumuz var. Ve bununla hiçbir şey gelmiyor. Baksana. Bunların hepsi parayla dostum. Ben bunları alamam. Çıkalım o zaman. Hadi eşekçik, biraz para toplayalım. Hadi takip et beni. Yoksa döverim seni bak.
Ugh.
Buradan mı gidiyoruz eşekçik? Yol göstermiyorsun, bir şey yapmıyorsun ya.
Huh.
Anca bunu yap, bunu yap. Bak burada bir şey var.
Yeah, here's that rotten poster I was telling you about. Click your left mouse button to rip it down.
Wanted aranıyor. Kim aranıyor?
Leave no poster untorn.
Kim aranıyor dostum?
Rumor is somebody's offering a reward for people that rip down three of these posters.
Antoine. Antoine bir köpek lan manyak.
Hey, you should start a collection. Probably be worth something one day.
Geç bunları dostum. Olamaz, bu da kim? Pete Piper. Dostum seni neden arıyorlar? Hangi halt? Ne bok yedin yani?
You...
Pinokyo çıktı la.
Are we there yet?
Aa, bizim Shrek'in karısı gelmiş.
How about now?
Arabaya bindik. Nereye gidiyoruz eşekçik?
<laughs> I was just kidding. Seriously though.
O adamı aramaya mı gidiyoruz acaba?
Now?
O posteri aldığımıza göre.
You know what I've been thinking? We should start a band.
Hadi bakalım.
Hey, that reminds me, who brought over?
Bizi nereye götürüyor bu eşekçik? Olamaz. Ne oldu? Arabamız bozuldu.
Shrek, doesn't this read like an ambush?
Hayır, tuzak hazırlamışlar bize.
Actually, that might be me. That wedding invitation's kind of coming back on me. Sorry. Donkey!
Bir boka yaradığın yok eşekçik.
Yeah, sorry, Shrek.
İnsan arabadan. Her şeyi benden bekliyorsun.
Hey, look!
Tek elimizi çaldılar.
That dude just ran off with our wheel!
Olamaz. Ne oluyor?
I'll go take a look.
Hey dostum, gel buraya.
Shrek, please don't go out there! You heard what she said.
Bak Shrek çok sinirlendi.
There's something, something ambush.
Shrek çok sinirlendi.
Relax, Donkey. I'm an ogre. Unless you know of a four-legged beast who could carry all our luggage.
Okey, ben de dostum. Sadece beni izle eşekçik. Başka da bir şey yapma.
Shrek, get out there and find that wheel. And hurry!
Zaten başka bir şey yaptığın yok ki.
And don't worry, trees fall all the time, every day. You'll be fine.
Hadi Shrek.
And Shrek, let me help!
No, please don't leave me.
Ne istiyorsun lan benden? Ne diyorsun, ne diyorsun? Hey.
I'm really losing it here. Besides, Shrek can handle it.
Göremiyorum da onu.
What? Huh.
Shrek'in işi var.
Click your left mouse button when you want to punch something.
Shrek o adamı yakalayacak.
And bandits hit you, They'll steal your coin. Just clock them good and get your money back.
Nereye gittin lan? Olamaz, burada. Patakla şunu.
Good day!
Oo, uçurdu onu.
Click your left mouse button twice to do a double punch.
Geberdi bu. Sen de gel buraya.
Left mouse two times. Come on, Shrek.
Patakla şunu dostum.
Click on the left mouse button three times to do a combo punch.
Sakin, kendine gel. Şuna bir tane vur.
Don't hold back with these guys.
Vur şuna.
Give them what for.
Oo, para da verdi bu.
This wheel be ours now,
Olamaz. Sürü sürü geldiler.
First. Yeah, get them, Shrek.
Hepinizi pataklayacağım şimdi.
Gotta get them all, or we'll never get our wheel back.
Bizim tekerleği de gördüm. Buradaymış. Hey, sen mi aldın? Ver lan bana.
Go, Shrek!
Oo, Shrek. Hey, sen nereye kaçtın?
Well, I got the inside of the carriage covered, Shrek. How's your end coming?
Manyak, nereye kaçtın öyle? Vur şunları dostum.
Another one bites the dust.
Al şu tekerleğini.
You have a nice day, too.
Ho, ne yaptın öyle?
Easy, you brute!
Ho dostum.
Get every last one of them, honey.
Sakin, kendine gel.
No, you gotta get the bandits before you can get the wheel.
Ez onu, ez, ez. Ho, ikisi birden. Ez onu dostum.
Don't stop now, honey!
Bunları dövemiyorum ben. Neden? Hey.
Come on, honey!
Lan eşekçik gelsene buraya, yardım et bak.
If you wanna show them who's boss, click the left mouse button three times quickly to do a super wham bam combo move.
Geber lan. Sen de gel buraya.
Keepers.
Tekerlek kimdeyse sadece onu dövebiliyormuşuz.
What a pansy!
Anlaşıldı. Bak dövemiyorum onu, gördün mü? Çünkü tekerlek bunda.
Do for our love, sweetie!
Say goodbye to your wheel.
Gel lan buraya.
Fast now, you big oaf.
Bak bu da öldü, gördün mü? Tekerlek sahibini. Bizim tekerlek kimdeyse onu dövebiliyormuşuz.
Enough getting back.
Böyle iş mi olur?
Bless your heart. We need to get our wheel back so we can get a move on.
Ver lan tekerleğimi. Tekerleğimiz de güzelmiş. Dostum şu paraları alalım önce. Bize nakit lazım çünkü. Sanki kart var ama şimdi. Başka yok mu buralarda? Şurada şurada yok mu? Burada bir şey yok mu? Varmış. Bak burada bir sürü para var.
Huh.
Zaten bize para lazım. Bizim tekerleği alayım o zaman.
Ooh, Shrek, you showed him.
Aldım. Lan eşek.
Yeah, those bandits didn't stand a chance against you.
Eşek gibisin.
First it was bam, then it was kapow, then it was I can't feel my legs, I can't feel my legs.
Eşek misin lan sen? Hiç yardım bile etmedin bana. Mal mal dik izliyorsun anca.
Well, the wheel's back on.
Bir bok yaradığın yok ki zaten.
Guess we can resume this magical journey. Hey, Shrek, you looking a little green around the gills, man.
Hadi hadi gidelim hadi.
Here, try a box of these. Maybe we can find some more of that stuff later.
Bu da ne böyle? Al şunu dostum. Yumruk atıyor manyak.
Now we just have that roadblock in the way. Could anything else go wrong today?
Koca adam. Kocaman bir adam.
Now, Shrek, for every problem, there's a solution.
Ağaç devrilmiş.
Say, you know, those logs look kind of weak and crackly.
Ağacı kıracağız şimdi.
I bet you could combo punch our way out of here.
Okey dostum, geç bunları. Bak seni döverim ha. Manyak. Patlat şunu dostum. Patlat. Kır. Süpersin. Hadi bunu da. Parçala ağaçtı.
Now, that's what I call dead wood.
Parçaladı. Üçünü birden parçaladı.
Let's make it like a tree.
Geç geç dostum bunları. Seni mi bekleyeceğim ben?
Finally, our heroes came to far, far away.
Yeni bir bölüme geçtik.
Fiona's parents were quite curious to see what their new son-in-law looked like.
Vay. Bunlar bizim Shrek'in karısının annesi ve babası değil mi?
Needless to say, Shrek failed to meet the royal expectations.
Galiba onlar.
Man, this is taking forever.
Baksana Shrek fitil gibi olmuş.
Hey, if people wanted to read, they'd buy a book, all right?
Bunlar küs. Neden küstünüz dostum?
To make a long story short, the king and Shrek sniped at each other over dinner.
Yemek masasında oturuyorlar.
Making Fiona all sad.
And suddenly, a fairy godmother appeared.
Bak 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 bak. Aa, pericik de gelmiş.
Yeah, you know what, Alistair? I got it from here. She's all like, oh, you can be beautiful again.
Git buradan diyor.
Just marry my son, Prince Charming. But of course, Fiona's having none of it. Why? Two words. Shrek.
Şarek.
So what does this nasty crone do? She goes to threaten the king instead.
Şirek tabi. Şarek.
And the next morning, the king invited Shrek on a hunt, but all was not as it seemed.
Oo, güzel. Anlaşmışlar bunlar.
I, of course, smelled a rat right away. So I figured I'd tag along, you know, just to be on the safe side.
Adamım Shrek. İyi bir şey yapmış demek ki. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor.
Where is everybody? Man, I love hunts. This is gonna be...
Geç bunları eşekçik. Pinokyo nasıl uzuyor burnu. Aa, eşek olmuş bu. <laughs> Lan Shrek nerede?
My stress level is very high right now. See this eye twitching?
Vere vere bu eşeği mi verdiniz bana? Manyak. Aa, bizim dükkan buradaymış. Güzel para toplamışız. yüz otuz sekiz T L. Bakalım ne geliyormuş. Bak. Hangisiydi kurbağaya çeviren buydu? Kurbağa alalım. Bir tane bundan. Boş kavanoza ne yapacağım ben? Dursun o bu şimdi. Bir de bundan alayım. Param bitti ya. Neyse devam edelim hadi. Shrek sen neredesin dostum?
Dude, look at those pumpkins. Go over to them and click your left mouse button to pick them up.
Bu da ne böyle? Bal kabağı varmış burada.
Click your left mouse button again to throw them before they explode.
Bunları alabiliyormuşum. Tamam geç dostum al. Ha, ağzıyla alıyor. Eşekçik. Elin mi var sanki? Başka neyle alacağım?
Ah!
Oo, ne oldu öyle manyak? Güzeldi. Eşek bak sen de bir işe yaradın sonunda.
<laughs> Saved by the bell.
Sanki birini gördüm bak. Bak bak kaçtı, gördün mü sen de? Kara çocuk muydu o?
The only way I can lower that bridge is by kicking that rope over there.
Neyse.
Maybe I can get that guy up there to help me.
Karşılaşırız elbet. Help me, yardım et bak dostum. Sen ne yapıyorsun orada?
I fancy some nice fried donkey ears tonight.
Seni şimdi çok kötü pataklayacağım. Bekle geliyorum sana.
Okay, maybe not. I'd say this would be the Perfect time to use some love potion.
Okey dostum. Hadi gidelim.
Really, any kind of potion, come to think of it.
Şu ipi açalım.
I'm gonna have to go up there and kick that rope down, potion or not.
Bak burada bir ip var.
One guy is no match for a donkey with a black belt in button mashing.
Bunu çıkartacağız. Kapı açılacak. Hadi hadi taklatmayı bırak. Yukarı çık. Nasıl yukarı çıkacağız?
There's a sparkly mushroom I can bounce on.
Şuradan çıkıyoruz galiba. Evet dostum. Zıpla. Oo, geldim sana. Hey manyak.
Donkey.
Bak nasıl tekmeliyor.
Trouble now.
Sanki eşek daha eşek sanki daha çok işe yarıyor gibi ama ama ben Shrek'i daha çok seviyorum. Baksana amma da güzelmiş burası. Şelale melale. Hey. Yukarı çıksana dostum. Yukarıdan aşağı in. Neyse. Sevgili dostlar, bu bölümün de sonuna geldik. Ben bu oyunu burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın ve kendinize çok iyi bakın. Oyunu beğendiyseniz eğer kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bölümlerin devamını görebilmek için de bildirimleri açabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.